Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Herkes iyi inşallah. Bugün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için bir tarot açılımı yapacağız. Konumuz bugün arkadaşlar sizin sorunlar. Sizin sorunlar bakalım nasıl çözülecek. Kartlarımız size bu konuda neler söyleyecek. Evet, bugün 3 destem var. Birinci bilerek bir para ve iş için bir deste aldım. Para ve iş kehanetler. Ve başta bir iş ilgili, para ilgili sorunu bakalım. Sonra genel bir sorun, sonra bir aşk ilgili sorunlar bakalım. Evet, İkizler Burcu. Önce bir iş sorunlarla başlıyoruz. Herhangi bir iş alakalı sorunuzu düşünün. Bak bunları düşünün. Aklınıza getirin. Mesela bir işe mi girmek istiyorsun? Herhangi bir iş hedefin var. Bir işe mi ulaşmak istiyorsun? Ne bileyim ya, iş ilgili herhangi bir hedefin var. Bunlara nasıl ulaşacağınız ya da iş ilgili sorunları. Bakalım bu konuda size kartları neler söyleyecek. Evet, İkizler Burcu. Herkes şu an sorun düşünsün bakalım. Bak birkaç saniye veriyorum size, sorunuzu düşünün. Evet, düşündüğünüz sorunları, bu sorun, aklınızdaki sorunları bu deste içine aldık. Bakalım bunlar nasıl çözülecek bu sorunlar. İş ilgili başlıyoruz. Evet, bir 5 kart alalım. 1 sorun çözümü nasıl çözülecek? Ve son kartı son. Son ne söylüyor? Evet, bu bakalım bu sorun nasıl çözülecek? Yıldız. Sorunuz başarılı bir şekilde çözülecek. Şu an iş ilgili sorun. Yeteneklerinizi gösterebildiğiniz dikkat çeken bir işe ihtiyacınız var. Ayrıca görünüyor ki bak yeteneklisiniz diyor. Ve yeteneklerinizi gösterebilmek için öyle bir işiniz ihtiyacınız var. Doğal bir aktör ve influencersiniz. Şöhretli ve şehvetli ve servetli kendinize çekebiliyorsunuz. Ha, şöhreti ve serveti kendinize çekebiliyorsunuz. Bak yıldız kartınızda ne demek? Şu an beni izleyen İkizler Burcu iş konusunda bu yıldız her zaman ne söylüyor? Bir yükselişte olduğunuz, yıldızınız yükselişte olduğu için buradan bunu kullanarak herhangi bir yeteneğiniz varsa bu yeteneklerinizi gösterebilmek için bir işe ihtiyacınız var. Bunun için bir sosyal medyada size bir temel olabilir. Bir sosyal medyadan bir temel atabileceğinizi gösteriyor. Çünkü şu an böyle bir zamandasınız diyor. Şöhreti ve serveti üzerine çekiyorsunuz. Evet. Uzun vadeli diyor. Bir fırsat uzun vadeli bir kariyer hamlesine dönüşebilir veya daha fazla para karşılığından bir işe bağlı kalmanız istenebilir diyor. Bir fırsat şu an görünüyor.
Ya bu fırsat uzun vadeli olacak diyor. Bu bir kariyer hamlesine dönüşebilir. Bak bu fırsat sizin için bir kariyer, bir iş hamlesine dönüşebilir. Veya daha fazla para karşılığında. Demek ki bir iş var. Buna karşılığında bir para alacaksın diyor. Ve buna bak uzun zaman ona bağlı kalacaksınız diyor. Bunu uzun zaman oradan çalışacaksınız. Onun için şu an size sunulan fırsatlar, iş ilgili, para ilgili fırsatlar ya da bu soru herhangi bir iş ilgili sorunu çözümü için bir sunulan bir fırsatlarınız varsa bunları mutlaka değerlendirin. Bu da sizin için hep para getirebilir hem de oradan uzun vadeli çalışabileceğinizi gösteriyor. Yaratım, niyet, gerçekleşme diyor. Niyetlerinizi bir yere yazın ve gerçekleşmesi için harekete geçin bak. Niyetleriniz, iş ilgili niyetleriniz, ne bileyim herhangi bir sorunuz varsa bu sorunu çözmesi için bunu niyet edin ve bir yere yazın diyor. Bir yere yazın diyor ve harekete geçin. İstediğiniz tezahür ettirme gücünü sahipsiniz. Bak. İstediğiniz tezahür ettirme gücünü sahipsiniz. İstediğiniz şeyler ne demek? Onu ulaşabilirsiniz ki çünkü bak baştan ben söyledim. Bak başta kartı yıldız kartı çıktı. Ne demek? Üzerine servet, üzerine şöhret, üzerine ön plan, nasıl bir kolektif içerisinde ön planda çıkabilme potansiyeliniz var. Bir işten ayrılabilir ve işinize son verebilirsin. Ancak önümüzde her zaman yeni bir fırsat olduğunu bilmelisiniz diyor. Evet, bir son görünüyor. Bir işinizi değiştirmek istiyorsanız diyor. Bu işinize sorun verebilirsiniz. Ama önce bir önünüzden yeni bir fırsatlar çıkıyorsa o zaman o işine son verin diyor. Kariyerinizi tamamen değiştirme düşünebilirsiniz diyor. Kariyerinizi tamamen dönüştürme, değiştirme düşünebilirsiniz diyor. Çünkü sanki şey zamanı geldi. Biraz yeteneklerinize ya da hedeflerinize, hayal ettiğiniz işlerinize ilgili şu an sanki odaklama zamanı geldi. Ve son bakalım son ne görünüyor? Başarı. <laughs> İnanılmaz, bakar mısınız? Son kartı bir başarı diyor. Siz yeter ki diyor adımlarınızı atın diyor. Size sunulan bak niyetlerinizi yazın, isteklerinizi bir kağıda yazın ve adımlarınızı atın. İlerlemeyi seçtiğiniz yol size başarı ve refah getirecek sevgili İkizler Burcu. Bu yolda attığınız küçük adımlar büyük başarının kilidini açıyor. Devam edin. Evet. Şu an seni mutlu etmeyen bir işe son verebilirsin. Hatta bu işi tamamen değiştirebilirsin. Farklı bir alana, iş ilgili farklı bir alana yönlenebilirsin.
Şu an bak başarılı bir dönemdesiniz. Her attığınız adımları size büyük bir başarılara götürecek. İnanılmaz arkadaşlar. Bakar mısınız? Yıldız ve son başarı. Daha ne söyleyebilirim? Burada bu deste içerisinde 98 kart var ve buradan çıkan şeyler. Evet, şimdi bakalım genel bir sorun. Herhangi başka bir sorunuz varsa bakalım bu sorun nasıl çözülecek? İstediğiniz soru buradan sorabilirsiniz. Çünkü genel bir sorun. Bu detaylı sadece iş içinde. Buradan genel bir sorun. Evet, bakalım. Sorunuzu düşünün. Karta sorun değil ki bu benim aklımdaki sorun nasıl çözülecek? Evet. Evet, bu şu an düşündüğünüz bu soru bu deste içine aldık. Bakalım neler çıkacak. Şu an aklınızdaki sorun bakalım nasıl çözülecek. Ölüm kartı veriyor. Ölüm kartı ne demek? Bir şey, bir bitiş veriyor. Bu sorunuzu bitireceksiniz. Ve bu sorunu ilgili bazı şeyler bırakmanız gerekebilecek. Değil mi? Artık bu sorunuyla uğraşmamak, geçmişte bir son nokta koymanız gerekecek. Çünkü o artık nasıl diyeyim? Bu sorun bitecek bak. Bitecek de sizin de burada bazı şeyler bir son nokta koyman gerekiyor. Bazı ne demek? Burada bazı bir değişimler gibi yenileme ihtiyacınız olacak. Bakalım bu sorun bak bitecek, bu sorun kapanacak, sona erecek. Bakalım bu sorunu nasıl bitireceksiniz, nasıl sona erecek? Ve bakalım. Ve son kartımız. Aziz kartı, aşıklar kartı. Evet arkadaşlar, bu sorun nasıl çözülecek? Burada birileri size bir destek de verebilir. Bak bu sorunu bitirebilmek için, bu sorunu nasıl tamamen son noktaya koyabilmek için bir daha uğraşmamak, bir daha bu sorunu açılmayacak üzerinde bir kişi, bir uzman sana burada büyük bir yardımcı olabilir, büyük bir tavsiye verir, sana büyük, büyük bir yönlendirme verebilir. Mesela şu anda böyle tecrübeli bir kişi, işine uzman bir kişi, ne bileyim ne alakalı sorunuz varsa bu kişi size yardım edecek olan uzman bir kişi bu sorunla ilgili sana verecek önemli bilgiler, önemli öğretiler. Demek ki bu sorunla ilgili, bu sorundan kurtulmasını yardımcı olacak. Ve burada sizin vereceği bazı kararlar olacak. Bazı kararlar, bir adım atacaksın. Bu kararlar ciddi olacak. Hayatına bir yenileme getirecek. Çünkü bak bir son nokta. Son nokta sen koyacaksın. Ve çünkü zaten bu sorunun bitmiş bir şey. Bak bitmiş şeylerden uğraşmak bir anlamı yok. Ve para olmusu.
Bu verdiğiniz kararlar senin önemli bir kararlar olacak. Çünkü hayatını her alanda sanki etkileyecek. Ve belki aile içerisindeki ilişki, akrabalar, çevredeki ilişki de değiştirebilir bu sorunlar. Ayrıca da finansal alanlara bu da vereceğin kararları seni etkileyecek. Bunu unutma. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar aşk ilgili sorunlar. Şimdi aşk ilgili sorunlar bir mesela herhangi bir sorun. Mesela bir aklına bir kişi getirin. Bu kişiyle sonumuz ne olacak? Nereye gideceğiz? İlişkimiz nereye ilerleyecek? İstersen bunu sorabilirsin. İstersen aşk ilgili başka, özel ilişki ilgili başka bir sorun. Artık herkesin sorunu neyse bunu sorabilir. Evet. Evet, sorunuzu aldık. Bir bakalım. Bu aklınızdaki sorun, aşk ilgili sorun, bakalım nasıl çözülür? Ermiş kart. Ermiş kart. Bu ne demek? Bu sorunu biraz çözülmek için biraz zaman alacak. Bak size öyle söyleyeyim. Ve bilmiyorum artık ne dinlediyseniz bu birazcık sanki arayış, bu sorunu çıkabilmek için sana tekrar biriyle bir yol gösterici olacak. Ya da kendi tecrübe, bilgiyle dayanarak bu sorunu çıkış için sana bir ışık olacak. Bakalım. Ve son nedir? Tekrar tılsım onlu görünüyor. Evet arkadaşlar, bunu önce ilginç bir kartla çıktı burada. Mesela biraz önce biraz kendinizden bu sorunla ilgili biraz kendi içine döneceksiniz. İç sesiniz seni bu konu ne diyor? İç çağrısından seni nereye yönlendiriyor? Çünkü bu görünüyor ki bu sorun için çözüm olacak. Bak bir çözüm var bak. Ayrıca bu kişiyle ilgili aranızda bazı önemli bir gelişmeler olacak. Önemli bir gelişme. Bu kişi sana bazı önemli bir teklifler olabilir. Sana ilgili bazı planlar olabilir. Bunlar sanki sana sunacak. Ama nedense sen buradan sanki kendini kapatmışsın ve bu kişi sana ciddi şeyler geliyor. Bak bir gelişmek istiyor. Bak ilişkilerde sana büyütmek istiyor. Yani bu sorunu çözmek istiyor. Ama sen nedense birazcık kapalısın bu konuda. Buna karşı bunu izin vermiyorsun. Buna karşı Açık değilsin. Sanki bak bu kişi sende iletişim kurmak istiyor, ciddi bir konuda bir şey çözmek istiyor ama çünkü neden sanki iç sesini sanki ona karşı soğumuş olabilirsin. Ya da artık seni bir şey bak nasıl diyeyim, seni heyecanlanmıyor olabilir. Onun için ona karşı böyle bir kapalısın. Evet, bu kişi sana bir adımlar olacak. Adımlar olacak. Ama buna da güvenmediği için ve geçmişinizde yaşadığınız şeyleri tekrar buradan görüyorum unutamadığı için sanki ona biraz şans veremiyorsun. Veremiyorsun. Çünkü tek korkular var. Bakalım bir daha son. Korkular var sende. Çünkü aranızda yaşadığınız sorunlar, bak kılıç beşli burada size veriyor. Aranızda yaşadığınız bazı sorunlar birazcık nasıl bir bu sorunlar güven yıktı size birbirinize karşı. Ve biraz aranızda sanki bir rekabet vardı. Bir ilişkiydi, nasıl bir bu düşündüğünüz kişiye olabilir. Sürekli sanki ön planda çıkmak istedi. Ve seni sanki bu ilişki içerisinde seni gölgelemek istemiş olabilir. Ve tekrar bu kişi senden bir aranızda belki şu an küslük var. Aranızda bir sorunlar olduğunu gösteriyor. Ve bu sorun çözmek için bu kişi bir adım atacak tekrar. Tekrar adım atacak. Ama seni ona bu konuda bir şans tekrar vermek gerekiyor. Buna tekrar düşünüyorum ki bir şans verirse sanki ondan alıverme dengesi bu sefer kurabileceğinizi gösteriyor. Ama önce şans vermeden önce burada bir düşün. Gerçekten bu ihtiyaç, bu kişiye ihtiyacın var mı? Gerçekten bu kişi aradığım kişi mi? Hı, öyle. Bir bakalım içindeki sorunların cevabı bulursa bunda diyorum bu kişiyle alıverme denge kurabilmeniz için bunu yardımcı olacak. Öyle bir durum görünüyor arkadaşlar. Ve bugün sonlandırıyorum. Sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.